Şimdi siz mesela humusu bizden daha güzel yapıyorsunuz.
Evet.
<laughs> Gelip inşallah sizin humusunuzu o Suriye'de yiyeceğiz.
İnşallah. İnşallah.
Halep'i özledin mi?
Vatan işte.
Vatan işte değil mi? Vatandaşlık aldınız mı Türkiye'de? Senin babanın mezarı nerede? Halep'te değil mi?
Hadi.
Bir dua okumak istemez misin mezarının başında?
Tabii nasıl istemez?
Bir Fatiha okumak istemez misin?
Tabii nasıl?
Babanın, dedenin mezarının olduğu ülkene, kendi ülkene, Suriye'ye dönmenizi sağlayacağız. Yani bakın, biz Zafer Partisi olarak Suriyelilere düşman değiliz. Allah kimsenin başına, sizin başınıza gelen türden bir felaket vermesin, bir iç savaş yaşadınız.
Tabii yani.
Ama 10 sene oldu, 12 sene oldu artık. Biz de yorulduk. Ondan sonra siz de yoruldunuz. Biz Zafer Partisi olarak iktidara geldiğimiz zaman Şam'a gideceğiz. Şam'da hükümetle görüşeceğiz. Türkiye'de yaşayan Suriyelilerin güvenlik içinde ülkelerine dönmesi için anlaşma imzalayacağız. Burada geçici sığınmacı olan Suriyelilerin vatanlarına dönmeleri için bir süreç başlatacağız.
Güzel.
Bir sene içerisinde de hepsi vatanlarına dönecek. Biz de inşallah sizi Suriye'de ziyaret edeceğiz.
İnşallah başım üstüne.
İşte biz de Zafer Partisi olarak Suriyeli kardeşlerimizin kendi vatanlarına dönmelerini istiyoruz. Biz sizi orada ziyaret edelim. Bak sen burada güzel şeyler öğrenmişsin. Bunları götürüp Halep'te açsan. Halep'te canlanıyor yeniden hayat.
Abi siz ne dersiniz biz hazır.
Ha? Hazır mısınız?
Başla.
Peki. <laughs> Tamam. Allah razı olsun senden. Bundan sonra hoş geldin. İnşallah da vatanına, bundan sonra babanın, dedenin topraklarına kavuşacaksın.
İnşallah. Allah razı olsun.
Tamam mı? Peki.
Güle güle sana, yolun açık olsun.
Önce bütün sığınmacıları vatanlarına geri yollayarak işe başlayacağız.
Güle güle sana, seni Tanrım korusun.